Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Kahramanmaraş'ın meşhur ketesini yapıyorum. Kahramanmaraş'a gittiyseniz bu keteyi zaten görmüşsünüzdür. İki şekil ketesi var. Birincisi tuzlu, ikincisi şekerli. Ben bugün şekerlisini yaptım. İlk olarak kabımın içerisine 150 gram tereyağı, 1 çay bardağı sıvı yağ, 4 yemek kaşığı yoğurt, 1 çay bardağı şeker, 1 yemek kaşığı sirke, 1 tatlı kaşığı mahlep, 1 fiske tuz ekleyip güzelce yoğuruyorum. Bu kıvama gelene kadar yoğurdum. Ben 4 su bardağı un kullandım. Yavaş yavaş un ekleye ekleye yoğuruyorum. Bu kıvama geldikten sonra un eklemeyi bırakın. Şimdi şekil vermesine geçeceğiz. Küçük bir parça beze alıyorum ve onu elimle bir miktar açıyorum. Yuvarlak bir şekil istiyorum. Onun için bardak kullandım. Kahramanmaraş'ta ketelere şekil vermek için özel merdaneler var. Benim evimde o merdane olmadığı için çatalla şekil verdim. Bu şekilde siz de şekil verebilirsiniz. Eğer evinizde şu tip bir merdane varsa onu da kullanabilirsiniz. Bu şekilde düz bir aparat yardımıyla da çıkartıp tepsinize koyuyorsunuz. Tüm ketelerimi bu şekilde yapıp fırına atıyorum. Şimdi fırından çıkardım. Çok lezzetli duruyor. Kıyır kıyır oldular. Hemen size bu kıtırlığını da göstereyim. Bakar mısınız? Çok lezzetli duruyor. Bu tarifi kesinlikle denemeniz gerekiyor. Çayın yanında çok da lezzetli gidiyor. Benim videom bu kadardı. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.